Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir oyun oynayacağım. Bu çok nadiren olan bir şey. Şimdi uzun yol gittiğimiz bir oyun. Ben bunu az bir şey oynadım ama biraz eksikleri var. Şimdi bunun bir de paralısı var. Ya onu pek bilmiyorum. İsterseniz onu da oynarım. Böyle bir tane arabamız var. Yani çöldeyiz ama. Oyunun sonu var mı bilmiyorum. Bitirmedim. Şunları almak gerekiyor. Ha dur. Başka bir şey alıyor muyduk ya? Bu da nasıl ev arkadaş, bomboş. Şu televizyonu alalım bari. Bir de hayvanlar falan var, saldırıyor. Benim de bıçağım var. Hadi bakalım. Ne kadar gidebileceğim? Aa, merhaba. Çekilir misin bak, çarpacağım yoksa.
You picked the wrong house.
Lan! Lan oğlum ne oluyor? <laughs> Çekil altımdan. İmdat. Ya bunu hak edecek ne yaptım? Çekil dedim. Aha. Öldürmedim ki. Kendi arabanın altına girdi. Neyse devam edelim. Arkama bakamıyorum ya. Aha yukarıya çıkıyorum.
Dur dur sakin. Kaza yapınca araba bozuluyor mu bilmiyorum. Ama arabanın bozulduğunu biliyorum. Hayır. Yanlışlıkla yine kurt öldürdüm. Siz öldürmeyin. Arada olur böyle. Şu serbest kamera mı? Aa yok şeymiş. Aa bu ne? Lan dur. Oraya bakacağım. Merhaba. Bunlar bitince araba çalışmıyor. Onları sadece satın alabiliyorduk galiba. Onun için yer yok galiba, bilmiyorum ya. Sanki savaş oyunundaymışım gibi hissediyorum ya. Elektrik çarpabilir diyor. Bayağı kaliteliymiş. Yani burada bir şey yok. En iyisi zaman kaybetmeyeyim de. Dışarıdan kullanacağım ya. Aha yine yukarı gidiyorum. Dur gelme. Bu arada biraz yavaş video atabilirim. Tek oyunculu oyunlar için pek sorun değil de. Aha burada benzin istasyonu var. Gireyim buraya. Ya burada yine internet gitti ya. Arada bir gidiyor. Genel olarak gidiyor. Benlik sorun değil yani. Uzak mı oldu ya? Ha yok, tam önündeymiş. Deve var. Bu oyunda silah vardı galiba ya. <laughs> Bayağı iyi silahlar varmış ya. Oyun mu çökecek? Ne oldu öyle?
Biraz da içten kullanayım. Yani içi güzelmiş. Hey. Gider misin? Ya yamulttun arabayı ya. Arkama da bakamıyorum. Aynalar zaten ölmüş ya. Çalışmıyor. Şu yukarıda yazı yazıyor görev yap diye de. Onu boş verin. Aha ormana geldim. Aa, çok hızlı gidiyorum. Dur dur. Hayır çarpma. Her yerde kaplan var. İnsan arabadan beni yok ederler. Hayır. Hayvan öldürüyorum diye oyun para veriyor. Başka şekilde alamıyoruz galiba. Oh. Lan hayır. Aa gece oldu. Araba zıplıyor. Ne oluyor ya? Araba zıplıyor. Aha burası ne? Merhaba. Neyse bir şey yok ya. Devam edeyim. Aha. Biraz benzin almam gerekiyor. Güzel para aldı. Şu diğer şeyleri de doldurmam gerekecek az sonra. Oyunu test ettiğim zaman ben ormana kadar geldim. Sonra çıktım zaten. Dedim videoda devam edeyim diye. Ormandan sonrası var mı bilmiyorum. Hatta oyunun sonu var mı? Belki de saatler bile sürebilir. O ne be? Ha, benzin mi? Gerek yok ya.
Ya yolun ortasına bir şeyler atmışlar ama. Ha, burada durayım ya. Ben geldim yine. Şunları doldursam mı ya? Tamam, çok güzel oldu. Ama bunlar niye tamamen bitiyor ki? Arabanın daha tamamen bitmemişti. Ha, bir de benim yemek bulmam lazım ya. Şimdi kendi elimle öldürmem gerekiyor. Tabii öldürebilirsem. Merhaba. Dur, hayır. Gitme. Bu ne, çok yavaş gidiyor bu. <laughs> Niye vuramıyorum ya? Ya öldürmek istemiyordum ama öyle olması gerekiyor. Heh, etim burada. Güzel, çiğ et yedik. Ve görev tamamlandı, normal bir şey. Çiğ et yemek gerekiyormuş. Kamp mı? Cidden yapabiliyoruz mu? Nasıl yapacağım? Aa, varmış ya burada. Turuncusu niye daha pahalı? <laughs> Nerede? Ha. Nasıl koyacağım ya? <laughs> Bayağı büyüdü. Hadi uyuyalım. Ya bak şöyle birden çıkma, korkutuyorsun adamı ya. Bunu ben nasıl koyacağım ya?
Binsem arabaya elimde durur mu? Ben atacağım mı bunu ya? Neyse seni gönderiyorum. Buradan bilmiyor mu? Ne oluyor lan? Araba uçtu. Ah! Ya bak olmuyor böyle ya. Birden yoluma bir şeyler çıkıyor. Lan ne oluyor? Dur. Ah vurdum. Aa yine ormana geldim. Ha, yavaş git diyor. Ne var ki? Ben hızlı gitmek istiyorum. Aa benzin bitiyor. Dur. Ayı var. Çabuk. Merhaba ayı. İyi vurdum. Ya bir çekil altından. Nereye gittin? Gel buraya. Ölmedi. Merhaba. Üf, fena çarptım. Aa merhaba. Ha, at var. Yüze gelince farklı bir şey olacak mı acaba? Olmazsa bitireceğim videoyu. Ya, oyun kaydediyor mu bilmiyorum ya. Kaydetmiyorsa devam edemem. Biraz zor olur ya.
Çite vurunca da bu kadar kasmazsın yani. <laughs> Oyun çökecek sandım. Merhaba, dur. Lan ne oluyor? Ne güzel gidiyordum. Ya ne yaptın arabaya? Lan ne oluyor? <laughs> Tele çıktı. İmdat. Ha, ters taraftan geldim. Tellerin üstüne nasıl çıktım öyle ya? Ya bak. Araba ucundan az bir şey yamulmuş. Onu nasıl tamir ettireceğim? Lan üstüne <laughs> çıktım. Hayır, alamıyorum. Girilmiyor mu ya? De içi bomboş. Tamamen terk edilmiş. Biz niye benzine para veriyoruz burada? Oo, bir araba daha var. Lan altımda ne var benim? O ne be? Altımda bir şey daha geliyor ama. Altımdaki şey ne? Lan o ne? Bıçak mıydı o? Karakterin eli. Benim karakterin eli arabanın altında kalmış. Neyse bir yerde durayım de. Yaşayan yok mu ya? Çok boş. Neyse bugünlük bu kadardı. Yani yol gittik ama bir sonuca ulaşamadım. Bir dakika, ben 100 oldu mu ya, ona bakmadım. Ha, 101 olmuş. Ya değişen bir şey yok ya. Oyunun sonu var mı onu da bilmiyorum. Yani büyük ihtimal kaydetmeye de bilir. Kaydediyor mu bilmiyorum. Kaydetmiyorsa zaten baştan başlamanın pek anlamı yok. Ha, bu arada galiba isimleri aynıydı ama tam hatırlamıyorum. Bunun paralısı var. Yani o oyuna da bir bakın isterseniz. Yani bileniniz de vardır. Yani onu da oynarım da oyunu bilmiyorum. Yani isterseniz oynarım. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.